Şimdi sen anlat bakayım, niye saldırdın o çocuğa?
Ben o çunta...
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bakın. Bana bir telefon geldi. Anında bu telefon. Adamın biri aradı. Böyle elinde bir cihaz var belli. Bir ayarlıyor erkek sesi yapıyor, bir ayarlıyor kadın sesi yapıyor. Aylin elimde dedi. Allah'ın psikopatı. Ne diyorsam yapacaksın dedi, ben de yaptım. Ne dediyse yaptım.
Ne oluyor söylesene. Bilmiyorum. Düşüncelerini oku o zaman. Niye? Sevgi ablaya söz verdiğin için mi?
Hem o yüzden hem de dinlemek istemediğim için. Çok düşünce okuyunca çok üzülüyorsun.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada?
Hiç.
Takmayın kafanıza. Barışırlar birazdan onlar. Film izleyelim mi?
Uçaklı olsun ama.
Tamam hadi gel, başka uçakta film var mı bakalım. Hadi.
Gözlerimle gördüm Sevgi abla, çocuğu bıçaklamışlar. Sonra da bayılmış. Bütün gün baygın kalmış. Sonra ayılınca da beni havuzdan çıkarıp kaçırmış oradan.
Senin yerine de cansız manken koymuş.
Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun ya?
Bakın. Anlattıklarım kulağa çok saçma geliyor. Biliyorum. Bence de saçma. Hatta saçmalığın daniskası. Ama gerçek bu.
Tilki. Canım. Bak ben senin anlattıklarından bir şey anlamıyorum.
Al benden de o kadar.
Tamam. Madem o savaş seninle birlikteydi bütün gün. Parkta ne işi vardı? Gayet sağlıklı, gevşek gevşek dolanıyordu ortalıklarda.
Ne zaman?
Birkaç saat önce. Kardeşi, Levent, Çağla hepsi oradaydı. İstiyorsan sor, inanmıyorsan.
Nasıl yani? Aylin'i büyük abi kaçırmadı mı?
Büyük abi kim ya?
Aylin?
Mehmet hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Gel kızım. Hoş geldin. Hoş geldin kızım. İyisin değil mi? Sana bir şey yaptılar mı? Kaçıranları gördün mü? Ha? Tekrar görsen tanır mısın?
Mehmet tamam. Sakin ol.
Tamam tamam.
İyiyim Mehmet abi ama kimlerdi göremedim.
Olsun. Olsun. Buradasın ya, buna da şükür. Siz yani hepiniz göreceksiniz. Her şey yoluna girecek. Tamam mı? Sonu ne olursa olsun her şey düzelecek.
Mehmet sen iyi misin?
Çocuklar nerede?
Yukarıda.
Ben bir çocuklara bakayım o zaman. Dedim ya, hiç merak etmeyin tamam mı? Her şey düzelecek, her şey yoluna girecek.
Ben hemen geliyorum. Size tartışmayı kesin artık. Gelince bu konuya devam edeceğiz. Mehmet. Dur bir dakika. Neredeydin?
Sonra Sevgi.
Sedat'la konuştun mu? Ne dedi?
Sevgi sonra.
Abisi Nihat gerçekten çocuklar için bir çözüm bulabilecek miymiş?
Sevgi sonra dedim ya.
Mehmet!
Sevgi. Bak gerçekten çok şey yaşadım. Tamam mı? Şu anda sadece Gürcan'ı görmek istiyorum.
Sana biri telefon etti. Aylin'i kurtarmak istiyorsan bunu yap, şunu yap dedi, öyle mi?
Benim ne anlattığım değil, senin neye inandığın önemli Aylin.
Ben sana inanmak istiyorum ama söylediklerin...
Çok saçma. Savaş'ın anlattıkları ise gayet mantıklı. Gel benimle gel.
Tilki ne oluyor? Nereye?
Teşekkür ederim.
Neden?
Beni dinlediğin için.
Benim için bir zevkti.
Şimdiye kadar bir tek sen sordun ne hissettiğimi. Yarın okulda görüşürüz.
Görüşürüz. Biri gitti.
Ya ne oldu? Nereye gidiyoruz?
Madem bana inanmıyorsun şahitleri dinleteceğim sana. Ha Çağla. Bir yukarı gelir misin?
Ne var Kıvanç?
Bir şey konuşacağım, bir yukarı gelir misin?
Ya ben çok yorgunum. Kimseyi dinlemek falan istemiyorum.
Ya bir üstüme başıma bak Aylin, bir bak. Ben sen gittiğinden beri gözümü bile kırpmadım ve sen bana inanmadığın sürece o yatağa girip gözümü kapamayacağım, anladın mı?
Yine ne oldu?
Bana bozuk olduğunu biliyorum. Söz her şeyi açıklayacağım daha sonra, tamam mı? Şimdi senden istediğim Aylin'i anlat. Ben seni bugün parka çağırdım değil mi?
Evet.
Çağırdım. Oturuyorduk.
Evet.
Sonra yanımıza Savaş, Levent, Meltem geldi. Değil mi?
Yo. Baş başaydık.
İşte ben de seninle bunu konuşmak istiyorum.
Anlamadım.
Ne Levent'i, ne beni, ne de Meltem'i bugün parkta görmedim.
Görmedim.
Ya nasıl? Aylin dur bekle. Niye yalan konuşuyorsun Çağla?
Ne yalanı ya? Yeter. Dengesizleştin iyice. Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum artık.
Allah'ım delireceğim ya. Vallahi kafayı sıyıracağım ya. Arıyor musun lan sen hala?
Aylin'i görünce keyfin yerine gelir diye düşünmüştüm.
Aylin'in adını bir de ağzına alırsan.
Tamam, sinirlen.
Ya tam da arkadaş oluyoruz derken. Çok zor değil mi? Kimse sana inanmıyor.
Kimse sana güvenmiyor.
Oysa sen güveni hak ediyorsun.
Ediyor musun Kıvanç?
Sen ne çeşit bir manyaksın lan? Ha? Ulan senin foyanı ortaya çıkaracağım. Her şeyi ispat edeceğim. O zaman bana yalvaracaksın seni gebertmem için, anladın mı? Yalvaracaksın.
Sen beni çoktan öldürdün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.